Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. CSS serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda CSS ile bir takım şeyler yapacağız ve bir web sitesi önerisinde bulunacağım. Yani hayatınız boyunca kullanabileceğiniz bir web sitesi eğer bu işi yapacaksanız tabii ki. Önceki videoda ne yapmıştık? Genel CSS mantığından bahsetmiştik. Eğer izlemediyseniz önceki videoya gidin ve önceki videoda burada CSS nedir? Hatta oynatma listesi de eklemiştim. Buradan sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Eğer CSS'e yeni başladıysanız merak etmeyin, doğru kanaldasınız. Bol bol pratikli ve uygulamalı bir seri devam edecek. Ve şöyle bir şey de yapacağız. Ben videoda yaptığım şeylerin sonunda size bir ödev vereceğim ve bu ödevi yapmanızı isteyeceğim. Eğer hata alırsanız geleceksiniz Discord'a. Burada soracaksınız arkadaşlar. CSS bölümü var. CSS yardım deyip burada sorabilirsiniz. Evet. Şimdi ne yapalım? Hemen hangi siteymiş o bir bakalım bakayım burada neler yapacağız. Şimdi HTML serisinde yine eğer benim HTML serimi izlediyseniz yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada geleceğiz, diyeceğiz ki CSS tutorial diyeceğiz, tamam mı? Şu şekilde. Ve İngilizce bir kaynaktan ilerleyeceğiz. Burada Türkçe otomatik çeviri de yapabilirsiniz. Bununla ilgili extensionlar var. Google Translate yüklerseniz sağ klik deyip Translate to Türkçe'ye dersek burada Türkçe bir şekilde ilerleyebilirsiniz. İngilizcesi yetersiz olan arkadaşlar için söylüyorum. Evet, bu yazılımda İngilizce önemli mi? Başlangıç için çok önemli değil ama ileri seviye için gerçekten önemli arkadaşlar. Ama başlangıçta yani Türkçe'ye çevirip bir adım atabilirsiniz ama ilerlemek istiyorsak tabii ki bu İngilizceyi halletmemiz gerekiyor. İleri seviye için söylüyorum. Evet, bu site benim hala, yani yıllardır bu işi yapmama rağmen hala kullandığım bir site. Çünkü ara ara unutuyoruz, her şeyi bilmiyoruz. Her şeyi aklımızda tutmak zorunda değiliz. Bazı şeyleri bir kere yapıyoruz, tecrübe ediniyoruz. Sonra diyoruz ki yani böyle bir şey vardı gibisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da geldik bu siteye ve home kısmında ücretsiz bir site. Geliyoruz, burada sırayla ilerliyoruz. Home diyoruz. Burada bir örnek vermiş genel CSS mantığıyla ilgili. CSS örnekleri falan filan gibisinden gitmiş. Hatta burada egzersiz yapabileceğiniz bir yer var. Size tavsiyem sürekli günlük buraya gelip buradaki örnekleri sırayla yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu kısmı bir kere bitirin. Burası ileri seviye için gidiyor. Yani eğer yeni başladıysanız bu CSS kısmına sürekli girin, bir şeyler yazmaya çalışın. Bu sizi ilerletecektir. O yüzden bu siteyi size şiddetle tavsiye ediyorum. Onun dışında ne yapmamız gerekiyor?
Genel olarak CSS mantığını anladık bir önceki videoda. Bu videoda ise bir butonlarla ilgili bir uygulama yapacağız. Şimdi bir YouTube tarafına girdik. Eğer abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Çünkü serinin devamını kaçırabilirsiniz. Videolar öne çıkmayabilir. Ve eğer videoyu beğenirseniz de güzel olur. Şimdi ne yapacağız? Buradaki butonları yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu butonları yaptığımızda bazı özelliklerden biraz detaylıca bahsedeceğim ve bu video ile birlikte CSS mantığı tam olarak sizlere yerleşmiş olacak. Şimdi geldik buraya. Burada yazacağımız tüm seri boyunca yazacağımız kodları da zaten ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Eğer siz hata alırsanız, aynı sonucu almazsanız oradan da bakabilirsiniz ya da gelip dediğim gibi Discord'dan da bakabilirsiniz. Ben bir klasör açıyorum ve diyorum ki CSS, hatta CSS yazayım şöyle, tire full tutorial diyeyim. Evet. Seri boyunca bunun üzerinden gideceğiz. Şöyle sürükledim ve açtım VS Code. Bunun içerisine ne yapacağız? Bir tane klasör açayım ve bunun üzerinden gideyim aslında. Ne diyelim? CSS first project olsun. Tamam mı? Bu şekilde. Bunun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Index.html diyeceğiz. Evet, buraya şimdi kodlarımızı yazacağız. Genel şeye bunu yazmamıza gerek yok. Genel doctype ile HTML5 iskelet yapısını kurmamıza gerek yok. Zaten direkt bu şekilde de çalışır. Başlangıçta bu şekilde çalışacağız. Sonra ileri seviyelerde projeler yaparken tabii ki bunu yazmamız gerekiyor. Neden? Tarayıcıda burada okuması gereken bazı özellikler var. Bunları biz tarayıcıya bildirmezsek sıkıntı yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi şu an buna gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Bir tane buton etiketi oluşturacağız. Buton etiketini zaten HTML'den öğrenmiş olmanız gerekiyor. Sonra şu katıl butonunu yapacağım ben. Geldim, baktım katıl yazıyor. Küçük harflerle katıl yazdım. Sonrasında eğer ben gelip buraya aşağı inip stil kısmını yazarsam ne yapabilirim? Bunun içerisine ulaşabilirim. Nasıl yani? Şimdi bizim şöyle şuradan gidelim. Tamam mı? Daha sağlıklı olsun. Şimdi giriş kısmına giriyoruz. Giriş kısmında burada CSS'i falan anlatıyor. Burada neler yapabileceğinizi anlatıyor, tamam mı? Burayı siz zaten incelersiniz. Sonra genel sintaks mantığından bahsediyor. Diyor ki CSS'in genel yazımı bu şekildedir. Önce selektör mantığı, sonra yazacağınız burada CSS kodu. Peki bu CSS kodu nasıl yazılır? Şimdi ben bu butona erişmek istiyorum. Bu butona geldim. Dedim ki buton.
Evet, şu anda bakın butona eriştim ben. Tamam, buton bir HTML etiketi. Buna direkt buton yazarak CSS kısmında erişebilirim. CSS'i böyle yazabilirim. Bir de ayrıyeten CSS dosyası açıp yazabilirim. Bunlara değineceğiz zaten. Şu anlık eğer sayfanın üst kısmına stil yazıp içerisine hangi etiketi yazmak istiyorsak, mesela paragraf etiketinde ben lorem ile bir tane random ne oluşturdum? Yazı oluşturdum. Buna ulaşmak istiyorsam da yine paragraf etiketini açıyorum bu şekilde ve bunun içerisine CSS kodlarımı yazıyorum. Veya A etiketi veya işte span etiketi fark etmiyor. CSS'in kullanımı bu şekilde. Şimdi şunu bir sileyim ben. Şunu da sileyim. Buton, tamam mı? Şimdi ben bir kaydedeyim. Butonum oluşmuş mu? Hemen buradan gelelim. Neredeydi bizim? Şuradan buraya tıklarsak klasörümüze gitmek istiyorum. Klasörümüze gittim ve burayı açtım. Evet, benim için katıl butonunu oluşturdu görüldüğü üzere. Sonrasında ben bu katıl butonu içerisinde bir şeyler yazmak istiyorum. Şimdi CSS mantığına tekrar dönüyoruz, bakıyoruz. Diyor ki burada sen başa seçimini yapacaksın. Sonra süslü parantezler ile içerisine gireceksin. Tamam diyorum ben de. O şekilde yapacağım. H1 ile bu H1'i seçmiş HTML elementini, ben butonumu seçtim. Butonumu seçtikten sonra diyor ki bakın yine bir süslü parantez içerisinde, yani buraya yazmış zaten, biz bunu burada yazdık. İçerisine bir tane bir property gir diyor ve bunun değerini gir diyor. Şimdi property dediğim CSS'in özellikleri. Yani içerisinde ben ne yapmak istiyorsam bunu başa yazıyorum. Sonra bunun value'sunu, değerini yazıyorum. Nasıl yani? Hemen göstereyim. Şimdi CSS'te ne var? Biz CSS'te genel olarak yazıların rengini belirliyoruz, yazıların fontunu belirliyoruz, işte büyüklüğünü, kalınlığını, işte font ailesini, width'ini, genişliğini, yüksekliğini, pozisyonunu falan, bu tarz şeyleri evet yapabiliyoruz. Bunları peki nasıl yapacağız? Zaten içerisinde arkadaşlar geliyor. Bakın CTRL space yaptığımda benim burada CSS için kullanabileceğim bir ton diyeyim özellik var. Tamam mı? Aşağı doğru iniyorum. Bitmiyor yani. Bunlar zaten geliyor. Ben CSS'te bunları kullanacağım. Öyle çok şey yok baktığınız gibi. Bunları zaten biz uygulama yaparak çok rahat bir şekilde öğreneceğiz. Geldim ve dedim ki ben color'ını değiştirmek istiyorum örneğin. Color'ını ne yapacaksın? CTRL space diyorum. Bana burada renklerimi veriyor. Tamam, artık color'ını değiştirmeyi öğrendim ben. Color'ını red diyeceğim. Tamam mı? Red mantığına geldik. Şöyle şu index HTML dosyamı aldım buraya. Burada işlemedi. Neden? Çünkü bakın ben kaydetmedim. Kaydetmede sıkıntı yaşarsanız sürekli autosave ile unutabilirsiniz. Başlangıçta olabilir. Şu an ben kaydediyorum ve geliyorum. Şuradan yeniliyorum. Evet, artık CSS'te bir şeyi öğrendim. Şu an düşünün, tamam mı? Ben bunun arka plan rengini, tamam mı? Arka plan rengi diyorum bakın.
Şöyle bir siyah yapacağım diyorum, tamam mı? Siyah veya şu mavi olan renk yapacağım. Nasıl yaparım? Hemen size gelin YouTube'a, tamam mı? Şurada zaten ben size rengi vereceğim. Buradan da alacaksınız. Bu rengi seçelim. Aşağı inelim. Neymiş bunun rengi? Bakalım. Tın tın tıt. Önceki derste almıştık sanırsam. Burada gözükmüyor şu an. Bir saniye, hemen bulacağız. Evet, burada doğru yeri seçmemiz lazım. Biz yanlış yeri seçmişiz. Hemen geliyoruz bakın arkadaşlar. Şuradan burayı seçeceğiz. Burada ne varmış? Şöyle bir yazı rengi fontum varmış, tamam mı? Bunu bu şekilde de buradan da alabilirim. Yani bunları da gösteriyorum size. Çünkü bu şekilde seçmeyi de öğrenmelisiniz. Çünkü bunlar çok önemli. Geldim, tamam mı? Ne yapacağım ben? Rengim şu. Tamam, yorum satırı içerisinde yazayım. Yorum satırı içerisinde yazarsam ne yapıyordu? Bunu algılamıyordu. Bu renge ben arka plan rengini yapacağım. Nasıl yapabilirim? Mantığı şu an düşünün. Yazmaya çalışın. Ben hemen yazayım. Durdurabilirsiniz. Background color. Düz mantık. İngilizce biliyorsanız bu rengi yapıştırdım. Kaydettim. Geldim, yeniledim. Bakın arka plan rengim bu şekilde oldu. Yani neymiş? Benim CSS özelliğim neyse sol tarafa, değeri neyse, renk değeri neyse sağ tarafa yazıyormuşum. Genel CSS mantığı syntax deniyor buna. Tüm kodlama dillerinde kodun yazılış biçimine syntax deniyor arkadaşlar. Bunu öğrenelim. Sonrasında ben ne yapacaktım? Gelecektim. Şunun aynısını yapacaktım. Tamam, bunun aynısını yapayım. Buraya gelelim. Diyelim ki burada bakıyorum ne varmış? Bir border varmış, tamam mı? Border'ın şöyle bir köşesi varmış ve bu köşe rengi şunun renginin aynısıymış. Hemen bu border'ı da ne yapacağım? Diyeceğim ki border, tamam, bir piksel kalınlığında olsun. Evet, bir piksel dedik. Bir piksel diyoruz da bu bir piksel ne anlama geliyor? Hemen sizin için buna bakıyoruz. Şimdi bu dijital anlamda bir şeyler yapmak istiyorsak belki temelimiz yetersiz olabilir. Bu yüzden tam olarak pikseli hiç görmemişizdir. Hep duyduk işte piksel, 10 piksel, 50 piksel, 100 piksel falan ama bunları tam olarak görmezsek kavrayamayız. Bunun için size ben Pixel Zoom diye Chrome'da bir tane extension var, tamam mı? Pixel Zoomer. Bunu siz Chrome'a ekleyeceksiniz arkadaşlar bu şekilde. Add extension diyeceğiz. Bakın şimdi ne göreceksiniz. Ben geldim. Tamam mı? Bak burada buton var. Sonra ben buradaki extensionlarımı alıp hatta şuna basarsam şuraya sabitler. Buraya tıkladım. Şu an bu ekranı bana resmini çekti. Ben faremin scroll'uyla yukarıya şöyle ittirerek ne yapıyorum? Yakınlaşıyorum. Hoppala, bak bana piksel piksel verdi. Evet. Şu an piksel dediği arkadaşlar şu oluyor. Bakın.
Benim butonum burada. Bakın. Piksel bu. Bakın. Seçtim. 1'e 1. Yani bu bir pikseldir. 1 piksel bu şekilde. Bakın 1 piksel. Şöyle seçersek 1 piksel olur. Seçersek şöyle ikisini seçersek 2 piksel. 3 piksel. 4 piksel. Yukarıya doğru. Ama genel olarak ben tüm border hepsini kapladığı için ne oluyor? Burası 1 piksel oluyor bakın. Sol tarafta 1 piksel şöyle. Border ne yapıyor? Kenarlık. Yani kenarlığın genişliğini alıyoruz biz buradan. Bakın 1 piksel. Genişlik 1 piksel. 2 piksel kalınlığında olsaydı ne olacaktı? 2 piksel alacaktı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Heh. Yani 2 piksel olsaydı bu burada olacaktı. Umarım bu mantığı anlatabilmişimdir. Genel CSS mantığını. Yani yükseklik ve genişliği kaç dersek, bakın burada biz ölçeceğiz ve gideceğiz, oradan bakacağız. Tamam, bakın yüksekliği 37'ymiş. Genişliğine bakacağız. Genişliği de şöyle. Evet, 72'ymiş, tamam mı? O 72'ye 37. Bakalım doğru muymuş? Evet, 71.95'e 37. Bu mantığı anladıktan sonra artık bu piksel mantığını anladık ve border'ın color'ını vereceğiz burada. Color'ı ne olacak? Şuradaki yazı olacak. Evet. Bir de solid dediğimiz bir özellik var. Düz çizgi anlamına geliyor. Evet, şu anda verdim. Peki background rengiyle aynı olduğu için şu an şey olmayacak. Onu almayacak. Burada RGB olayını göstereceğim. Bunları zaten tüm projelerde kullanacağız. Sadece genel mantığını anlatacağım. Bakın RGB'de R, red demek, green, G green demek G ve B de blue demek. Şimdi bu neden bu şekilde? Bakın 255, 255, 255 diye full dersek ne olur biliyor musunuz? Bu değeri 255, 255, 255 dersek beyaz olur. Şimdi biz bunu buradan değiştirdiğimiz zaman bakın renk değiştiriyor. RGB'yi biz tam renk bulmak için, net rengi alabilmek için kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın burada yazmış 16, 16, 16 diye. Bu şekilde soldaki red kırmızının bildiğiniz gibi renkler bu şekilde kırmızı, işte green, yeşil ve blue üzerinde oluşuyor. Bu şekilde tam rengi almak için kullanıyoruz buradaki RGB'yi. Ondan sonra eğer 000 dersek de siyah üzerinden ilerleyebiliriz. Tamam mı? Background color'ını ben geleceğim şuradan bu şekilde vereceğim. Mesela diyelim ne olur? Bu şekilde bir değişiklik olmaz. Tabii kaydetmedik bunu. Yenileyelim. Ama gelip bunu RGB deyip, tamam mı? Sıfıra sıfıra, zaten bunu öğrendiniz artık. 0 dersek bu ne olacak?
Siyah renk olacak. Okey. Benim istediğim şekilde oldu. Şimdi piksel mantığını öğrendik. Değil mi? Artık width'i genişlik olduğunu biliyorsunuz ve 72 idi. Piksel piksel ölçtük. O yüzden width'ine gelip 72 piksel diyorum. Height'ı da kaçtı? 37 idi. 37 piksel. Evet, şu şekilde. Ve bunu şöyle yakınlaştırabilirim aslında. Ben niye böyle bir şey yapmadıysam. CTRL ile scroll yukarı ittirerek arkadaşlar yakınlaştırabiliyoruz. Şunu yeniledim. Evet. Görüldüğü gibi geldi. Şimdi background'ı siyahtı. Evet, o da okey. Şimdi baktığımızda, tamam mı? Ney var bunun? Şurada tüm renkleri neymiş? Pardon, tüm yazısı karakterlerin hepsi büyük. O yüzden bunu text transform. Bakın sol tarafa yazıyorum. Sağ tarafa da uppercase yazdım mı ne olacak? Tüm yazılarım büyük olacak. Peki içerisindeki renk de nasıl yapıyoruz? Color ile. Ben bunu color red yazmıştım. Geliyorum. Burada ne yapıyorum? Bunu bu şekilde yapıyorum. Evet, burada bir şey fark ettiniz mi? Ben ne yaptım? Bir HTML'de ve CSS'de çalışırken arkadaşlar iki yöntemimiz var. Aslında bir yöntemimiz var. İkiye ayrılıyor. İkiye ayrılmıyor yani. İki aşamalı diyeyim. Aynen. İki aşamalı. Şimdi birincisinde ne yapıyoruz biliyor musun? Şuraya yazayım text olarak. Direkt HTML etiketini yaz. Mesela işte paragraf ne olabilir? İşte buton etiketi işte vesaire ve benzeri. Altına da hemen ikinci aşaması ne oluyor bunun? Direkt CSS'i yazıyoruz. Tamam mı? CSS. CSS yaz. Bu şekilde. Genel mantık bu arkadaşlar. Yani bir şeyi yaparken CSS'te hemen basit düşünün. HTML'i yaz, CSS'i yaz. Yani bazen insan böyle bir şey olabilir ya nasıl yapabileceğim gibisinden. Hemen bu olay aklına gelsin. Ya ben bir HTML'i hemen yazayım, arkasından CSS yazmaya çalışayım gibisinden de eğer ilerlerseniz ne olacak? İstediğiniz çalışma yapabileceksiniz. Şimdi butonumuza baktığımız zaman aynı mı? Bence aynı değil. Şöyle baktığımız zaman nedir? Birazcık köşesinden ovali var. Bakın şurada bir piksel eksikliği var. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bir piksel burada ne olmuş? İç tarafta yok. İşte burada bir ne olmuş köşesinden aslında şöyle bakıldığı zaman bir yuvarlak kenarını biraz burada yamultmuşlar. Hemen o kenarı biz de yamultalım. Bu da border radius ile 2 piksel dersem gelirim burada yenilerim. Bakın şu şekilde kenarı yamultmuş oldum. Böyle baktığımızda bakın oradaki pikselleri ne yapıyor? Almıyor yani. Pikselleri çıkartıyor bu şekilde. Eğer bir piksel dersem bir piksel alır. Bir piksellik yamultur. Şuradan da bakalım teyit edebiliriz. Tabi burada localhost olduğu için bunu almıyor şu an, neyse.
Evet, bunu bu şekilde yaptık. Bunu birazcık şey yaparsak. Şimdi bakalım, uzaklaştıralım şöyle. Evet. Bu şekilde siyah. Tabi bunun fontu biraz farklı. Fontları farklı falan filan. Onlar ince detaylar arkadaşlar. Genel olarak arka plan siyah. Border'ı bu şekilde oluşturmuş olduk. Tabi fareyi götürünce burada ne oluyor? Tıklanabilir oluyor. Burada bu yok. Hemen geliyorum butonuma. Diyorum ki cursor pointer ile ne yapıyoruz? Bu olayı da gerçekleştiriyoruz. Şimdi ben bir de bunu yapmak istiyorum aynı şekilde. Hemen gidiyoruz. Yine bir buton. Ben bir buton daha açarsam altına bunu Ctrl C ile kopyalayıp aşağı tarafa ve içerisinde de kanalı özelleştir yazısını buradan gidip alabilirim. Geldik, bunu aldık ve yeniledik. Ne oldu? Aynısı oldu ve içerisine sığmadı görüldüğü gibi, değil mi? Evet, neden bu şekilde oldu? Burada CSS'te class dediğimiz olay devreye giriyor arkadaşlar. Class vererek farklı butonları farklı özelliklerde tanımlayabiliyoruz. Mesela buton dedik ya, tüm butonlara bunu uyguladı. Ama ben gelip buna diyeceğim ki bu neydi? Katıl butonu diye. Hadi Türkçe yazalım. Katıl butonu. Normalde İngilizce yazılır arkadaşlar bu tarz şeyler ama yeni başladığımız için Türkçe yazıyorum ki daha iyi kavrayasınız diye. Katıl butonu yazdık. Tamam mı? Gelip buraya yazdığımızı başına nokta koyuyoruz. Bakın class'ları biz buraya tanımlarken, seçerken bu butonu seçmek istiyorsan bu bir nokta class seçicisidir. Seçiyoruz bu şekilde. Yeniledik, tamam mı? Bak sadece bu oldu. Bunda öyle bir olay yok. Sonra geldim. Dedim ki buna da ne diyelim? Kanal buton diyelim, tamam mı? Kanal buton. Şimdi isim düşünmeyelim. Kanal butona da kanal buton. Katıl butonu değil. Kanal buton. Kanal buton diyelim. Şimdi burada kanalı özelleştir butonumuzu ne yapmamız gerekiyor? Şu şekilde yine aynı özellikleri vermemiz gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman yüksekliği 37, genişliği biraz daha fazla. Hemen geliyorum. Tamam mı? Şurada da aynı. Bazı yerlerde böyle kopyalayıp yapıştırma olayını gerçekleştirebilirsiniz ama biz yeni başladığımız için width'i 170 pikselde sanırsam. Height'ı da yine 37 pikselde. Diğeriyle aynıydı. Sonra buraya baktığımızda background color'ı şu renkti. Hemen bunları öğrendik zaten. Geldik. Background'ı aldık buradan. Background color şu rengi aldık.
Evet, bu şekilde. Evet, border'ımızı bu şekilde istemiyoruz. Tamam mı? Border'ımız bir piksel daha veriyor aslında. Bunu biz gelip border none, bak border'a none dersek ne olur? Border'ımızın özelliği gider. Okey. Şimdi yine yukarıdaki gibi şu tüm yazıları ne yapmam gerekiyor? Bakın text transform uppercase ile bakın burada da aynısını yazıyoruz. Ve ne oluyor? Yenilediğimde bu da bu şekilde büyük oluyor. Evet, bunu da oluşturduk. Şimdi class mantığını daha iyi anlamanız için söylüyorum. Mesela iki tane var. Ben bir de gidip buna da mı aynı şeyi yapacağım? Hayır. Zaten class'ımı belirtmişim ben. Kanal buton diye. Bunun aynısını arkadaşlar kopyalıyorum. Class'ımı yazmışım zaten. Geliyorum. Diyorum ki videoları yönet. Sadece içerisindeki yazıları ben değiştirerek zamandan kazanıyorum arkadaşlar. Evet, eğer ben bunları bu şekilde yapmasaydım, bakın bir tane class'a gideceğim mesela. İkisinde de fareyi götürdüğüm zaman ne oluyor? Şey olmuyor. Tıklanabilir o özellik olmuyor. Hemen geliyorum. Cursor'umu pointer yapıyorum. Ve geldim, yeniledim. Bu şekilde ne oldu? İkisinde de aynı özelliği vermiş oldum. Eğer ben bu ikisinde de rengi değiştirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Hemen geliyorum buraya. Mesela red diyorum. Ne oluyor? İkisinin de rengi değişiyor. Class mantığı bu şekilde birden fazla yerde kullanabiliriz class'ları. Evet, genel projemiz bu şekilde arkadaşlar. CSS'imizi birçok yerde kullanabiliriz. Burada HTML'in başında kullanabiliriz. Sonrasında gelip buraya bir tane style.css dosyası açıp bunu oraya bağlayıp kullanabiliriz falan filan. Yani birçok özellik yapabiliriz bu şekilde. Dediğim gibi oraya takılmayın. Şu an sadece CSS mantığını anlayın. Şimdi sizden istediğim olay şu. Geleceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ben bunu kendim yapabilir miyim? Aynı şekilde. Bu kanal butona güzel bir isim verebiliriz aslında. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Aynı buton diyelim. Aynen. Aynı buton. Bunu da gelip ikisine vermem gerekiyor. Alttakine de şu ikisini birlikte seçip aynı buton siz yazarsınız. Evet, değişen bir şey olmadı. Zaten rengini değiştirmiştik burada. Eski rengini almıştık. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu siz kendiniz eğer ilerlemek istiyorsanız CSS'te şu tüm özellikleri öğrenmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bunu ne yapın biliyor musunuz? Şimdi videoyu bir kere izlediniz. Benimle beraber yaptınız ya. Sonra kapatın videoyu. Sonra siz yine klasörünüzü oluşturun ve içerisine girip bunları Yapmaya çalışın. Gelin buraya mesela benim yaptığım çalışmaya bakarak bunu yapmaya çalışın. Yapabilene kadar, bakmadan yapabilene kadar yapmaya çalışın. Bak göreceksiniz ki bu özellikleri öğrenmiş olacaksınız. Artık bu özellikler cepte. CSS biraz uğraşmak gerekiyor, uygulama yapmak gerekiyor. O yüzden bunu yapın. Bir de size ayrı bir ödev veriyorum. Bunu yapabildikten sonra bu kısmı artık buton tasarımını geçmeniz için Bootstrap'e giriyoruz arkadaşlar. Bootstrap'e girip şurada butonlar var. Tamam mı? Bu butonları siz her birini bir tane mesela buton yapacaksınız. Sadece bakın renkleri değişik. Tamam mı? Görüldüğü üzere renkleri değişik. Bunu siz class mantığına döküp yapmaya çalışın. Ve bu şekilde bakın burada da class'ları vermiş zaten. Bak hepsinde btn diye class var. Hepsinin şekli aynı. Mesela btn primary dediği zaman şu renk geliyor. Btn secondary dediği zaman bu şekil geliyor. Bu renk geliyor. Bu şekilde bunu yapmaya çalışın. Rengini, işte butonun şeklini, yani şöyle bakıldığı zaman nasıl duruyorsa bunu yapmaya çalışın. Zaten daha aynı buton yapımını gösterdim. Bu da sizi ilerletecektir. Bir sonraki derse kadar bunu yapın. Yani ben bence, çünkü bu sizin pratiğiniz için ve hızlı bir şekilde ilerlemeniz için önemli. Bol pratik lazım. Bol şekilde uygulama yapmak lazım. Eğer hata aldınız, buton yamuk çıktı, bunu yapamadınız mı? Geliyorsunuz Discord'a veya işte yorumlar kısmına yazın. Ama gelip burada Discord'da yazarsanız hızlı bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Burada online arkadaşlar var. Burada birbirimize yardım ediyoruz. Bu şekilde bu dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer videoda bakalım neler yapacağız. Onun müfredatını sonra çıkartacağım. Yine dediğim gibi ayrıntılı bir şekilde aslında ne yapacağız? Buradaki CSS özelliklerine gireceğiz. Mesela selektörde dedik. Selektör içerisine girip seçiyor dedik. Siz de bu şekilde dediğim gibi buradan baştan sona siz yapıp ilerlemeye başlayın arkadaşlar. Sağ klik Türkçe ve ilerlemeye devam. Evet, bu video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Eğer hata alıyorsak dediğim gibi Discord'a geliyoruz, yorumlara geliyoruz ve buradaki yazdığım kodları da ben açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da erişebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.